Evet arkadaşlar, bir önceki videoda enerji çeşitleri, enerjinin korunumu ve verimle ilgili güzel bir ders işledik. Şimdi bununla ilgili 16 soruluk bir uygulama testi çözeceğiz. Çok zor sorular olmayacak. Kazanımları ve kavramları oturtan sorular olacak. O nedenle dikkat etmeni istiyorum sadece. Abone olmadıysan hala ben sana bir şey demiyorum. Lütfen abone ol. Arkadaşlarına önermeyi unutma. Başlayalım mı sorularımızı çözmeye? Hadi başlıyoruz. Hadi gelsin soru. Birinci soru diyor ki bana, yukarıda şekilde kullanılan ve dönüştürülen enerjiler bakımından yargılardan hangileri doğrudur? 1. 1 ve 4'te kullanılan enerjiler aynı tür enerjidir. Evet, 1'de mum yanıyor. Evet, kimyasal enerji. 4'te taş kömürü kor halinde. O da kimyasal enerji. 1 doğru. Evet, 1 ve 2'de açığa çıkan enerjiler aynı türdür. 1'de ışık ve ısı açığa çıkıyor mum yanarak. 2'de de arkadaşlar ampul yandığında ışık ve ısı açığa çıkıyor. 2'de doğru. 2 ve 3'te kullanılan enerjiler aynı tür enerjidir. 2'de elektrik enerjisi, evet ampulün yanması için kullanılan enerji elektrik enerjisi. Sobada da ne oluyor? Elektrik enerjisi kullanılıyor. Orada da ısı açığa çıkıyor. Dolayısıyla elektrik enerjisi her ikisinde de kullanılan enerjidir. 1, 2, 3 ve 4'te ikişer çeşit aynı tür enerji açığa çıkar. Arkadaş 1'de, 2'de, 3'te ve 4'te hem ısı açığa çıkar hem de ışık açığa çıkar. Dolayısıyla iki tür ama aynı çeşit enerji açığa çıkıyormuş. Doğru cevabımız 1, 2, 3, 4 yani Edirne'ymiş. İkinci soruda aşağıdaki olayların hangisinde enerji dönüşümü gözlenir diye soruyor. Şimdi sıkıştırılan yayın serbest bırakılması, arkadaş biz bir yayı sıkıştırıyorsak ne yapıyordu? Esneklik potansiyel enerjisi depolanıyordu. Serbest bıraktığımızda hareket enerjisi dönüşecektir. Burada bir enerji dönüşümü vardır. Bir otomobilin çalışması, evet arkadaşlar otomobilin deposundaki yakıt kimyasal enerji kaynağıydı. Çalıştığı zaman ne olacak? Hareket enerjisine dönüşecektir. Burada da bir dönüşüm vardır. Bir yükün makaradan geçen ipe uygulanan kuvvet ile dengelenmesi. Şimdi benim burada bir MG'm var.
Ve burada da bir F kuvvetim var, doğru mu? Şimdi buradaki mg ile F birbirine eşit. F eşittir mg, doğru mu? Ancak burada herhangi bir iş yapılıyor mu? Yapılmıyor. Herhangi bir enerji dönüşüm var mı? Yok. Öyleyse doğru cevabımız 1 ve 2 yani Ceyhan'dır. Üçüncü soru. Yukarıdaki bilgiler doğru ve yanlış olarak değerlendiriliyor. Buna göre değerlendirmenin doğru sıralaması aşağıdakilerden hangisi gibi olur diye söylüyor. Şimdi diyor ki modern yaşam her yönüyle enerji kaynaklarına bağlıdır. Arkadaş zaten enerjisiz yaşayamayız. Isı enerjisi ile elde edilen buhar yardımıyla hareket enerjisi elde edilebilir. Zaten ilk başlangıçta trenler buhar enerjisiyle çalışıyordu. Bu da doğrudur. Durgun haldeki suyun sahip olduğu potansiyel enerji önce türbinleri döndürerek hareket enerjisine, daha sonra da elektrik enerjisine ve ışığa dönüşür. Arkadaş barajlardaki enerji dönüşümleri bu şekilde oluyordu. Bunu dersin içerisinde anlattım. Enerjinin yönü, bileşeni ve uygulama noktası gibi vektörel bir özelliği yoktur. Evet, enerji vektörel değil, skalerdir. Öyleyse bu da doğrudur. Bir sporcunun gücü birim zamanda hareket enerjisine dönüştürdüğü kas enerjisiyle ölçülür. Birim zamandaki yapılan iş ya da dönüştürülen enerji bizim için güç demekti. Bu da doğrudur. Öyleyse bu önermelerin hepsi doğru. 5 tane doğru, 0 yanlış olacak. Doğru cevabımız Edirne.
Bir daha okuyorum.
Bir P cismi bir ucu yere sabitlenmiş esnek yayın diğer ucundan H kadar yükseklikten yayın üzerine şekil 1'deki gibi serbest bırakıldığında yay maksimum x1 kadar sıkışıyor. Aynı cisim şekil 2'deki gibi yayın 2H kadar üzerinden bırakıldığında yay x2 kadar sıkışıyor. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Arkadaş ben burada cismim bu yaya geldiğinde x1 kadar sıkışmış yay. Burada da x2 kadar sıkışmış. Zaten birincinin potansiyel enerjisi ikincinin potansiyel enerjisinden daha küçük olduğu için depolanan enerji de küçük olacağından x2 büyüktür x1 doğrudur arkadaş. Yükseklik potansiyel enerjisi yay potansiyel enerjisine dönüşmüştür. Evet, yükseklik potansiyel enerjisi burada yayı sıkıştırarak yay potansiyel enerjisine dönüşmüştür. Esnek bir yaydaki sıkışma miktarı arttıkça yayda depolanan enerji de artar. Evet, aynı yay özdeş bir yay için konuşuyorsak eğer ne kadar fazla sıkıştıysa depolanan enerji o kadar fazla olacaktır. Öyleyse cevabımız 1, 2, 3 yani Edirne'dir. Klasik bir soruya geldik. 5. soru, dikkat et.
Barajdan itibaren evdeki ampulde kullanılan enerjiye kadar enerji dönüşümleri aşağıdaki sıraya göre gerçekleşir diye soruyor. Hangi sıra onu söylüyor bana. Şimdi barajda bir kere potansiyel enerji vardır. Neden? Suyun durgun potansiyel enerjisi vardır. Peki suyu açtığımızda burada akmaya başlayacak, kinetik enerji oluşacak, doğru mu? Peki kinetik enerji ne yapacak? Sürekli oradaki dürbünleri döndürmeye başlayacak. Yani hareket enerjisi elektrik enerjisine dönüşecek. Elektrik enerjisi. Ve bu elektrik enerjisi dağılacak burada ışık ve hatta ısı enerjisine dönüşecektir. Bir bakalım. Hareket enerjisi diyor, bir kere bu yanlış. Potansiyel enerji doğru. Sonra kinetik enerji yani hareket enerjisi. Sonra elektrik enerjisi. Sonra ışık enerjisi. Evet, doğru cevabımız Bolu'daymış arkadaş. Altıncı soru. A sınıfı bir buzdolabının B sınıfı bir buzdolabından farkı. Yargılardan hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Bak, kesinlikle ifadesi var. Buna dikkat et. Veriminin daha yüksek olmasıdır. Biz bunu konuşmuştuk. A sınıfı daha verimi yüksek. Yani daha az enerjiyle daha fazla ne yapabiliyorduk? İş ya da enerji üretebiliyorduk. Dolayısıyla bir kesin doğrudur. Gücünün büyük olması, arkadaş gücünün büyük olması verim anlamında bize bir şey söylemez. Burada A sınıfı ve B sınıfı verim özelliğidir. Dikkat et, bunu unutmuyorsun. Daha pahalı olması belki olabilir ama bu da kesinlik bir ifadesini vermez. Doğru cevabımız yalnız birdir arkadaş. Geldik yine güzel bir soruya. Yedinci soru. Masa üzerinden yatay fırlatılan tenis topu şekildeki yörüngeyi izleyerek harekete geçiyor. Buna göre cisimle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Bak kök dikkat, yanlıştır soruyor. Diyor ki tenis topunun mekanik enerjisi giderek azalmıştır. Evet, tenis topunun mekanik enerjisi burada hem potansiyeli var hem kinetiği var. Geldi, L'ye geldiğinde oraya kadar çıkamadı, farkında mısın? Demek ki burada bir enerji kaybı var. Giderek azalmıştır, bu doğru. Diyor ki topun ilk atıldığı K noktasındaki toplam enerjisi L'deki toplam enerjisine eşittir. Arkadaş aynı yüksekliğe çıkabilseydi ve aynı hızda olsaydı bu kesinlikle doğruydu. Ancak şimdi aynı yüksekliğe çıkamadığı için ve şu yatay hızda, yatay atışta hep aynı kalacağını bildiğim için dolayısıyla arkadaşlar buna dikkat. Burada enerjisi eşittir, yanlış oldu. Yani Bolu doğru cevap oldu. Hızlı bir şekilde 8. soru. K noktasında durmakta olan cisme yatay F kuvveti 12 Newton'luk kuvvetle uygulanıyor. Cisim L noktasına kadar çekiliyormuş bu kuvvetle. Cisim L noktasındaki kinetik enerjisi 30 Joule olduğuna göre ısıya dönüşen yani sürtünmeye harcanan enerji kaç Joule'dür diyor. Arkadaş burada ilk enerjim 0.
Ama buradaki kinetik enerjimi bana söylemiş. Evet, E kinetik enerji kaç jülmüş? Bak 30 joule. Doğru mu? 30 joule. O zaman ben şunu söyleyebilir miyim? Arkadaş F çarpı X eşittir. E kinetik enerjiye dönüşecek artı E ısı enerjisine dönüşecektir. Neden? Çünkü burada bir sürtünme kuvveti varmış. Ve sürtünmeye giden enerjiyi soruyoruz. Öyleyse ben 12 çarpı 3 eşittir. Bunun 30 jülü kinetik enerjiye gitmiş. Artı E ısı dersem. O zaman 36 eşittir 30 jül artı E ısı enerjisi. Dolayısıyla E ısı enerjisi eşittir 6 jül olarak bulunur. Yani doğru cevabımız Ceyhan'mış. Evet, 9. soru. Düşey kesiti verilen şekildeki sürtünmesiz yolun K noktasından V0 hızıyla atılan M kütleli cisim L noktasına kadar çıkabiliyor. Cismin çıkabildiği L noktasının K noktasından yüksekliği H2, V0, M, H1 ve G yerçekimi ivmesi niceliklerin hangisinden bağımsızdır? Yani bağlı değildir diyor. Lütfen dikkat. Şimdi ben burada başlangıçta bir ilk enerji yazıyorum. Bak buraya M, G, H1 potansiyel enerjim. Artı 1 bölü 2 M V0'ın karesi de kinetik enerjimdir. Peki buraya geldiğinde bu cismin eşittir MG H1 artı H2 potansiyel enerjisi vardır. Doğru mu arkadaş? Şimdi dikkat et. Ben burada hemen şöyle M'lerden kurtulabiliyorum. Gördün mü? O zaman G çarpı H1 artı 1 bölü 2 V0'ın karesi eşittir. G çarpı H1 artı G çarpı H2'dir. Bakın burada güzel bir şey geldi. Şu G çarpı H1'ler de gitti. Gördün mü? Öyleyse H2 yüksekliği sadece yerçekimi ivmesine ve 0 atış hızına bağlıymış. Dolayısıyla hangisinden bağımsızmış? M ve H1'den bağımsızmış. Güzel bir soru, önemli bir soru, dikkat et. 10. soru. Sürtünmesi önemsiz ortamda K noktasından serbest bırakılan cisim L noktasından geçip Y'yi sıkıştırıyor. Şimdi ben buradan bir V hızına geçiyorum. Sonra buradaki yayı sıkıştırıyorum. Hikaye bu. Doğru mu? Diyor ki K'daki yere göre potansiyel enerjisi Y'ye esneklik potansiyel enerjisi olarak aktarılır. Ya buradaki ilk enerjim benim E potansiyel, yani MGH. Yükseklik potansiyel enerjim var ve sonunda ne yapıyor? Yayı sıkıştırıyor. Yaya esneklik potansiyel enerjisi olarak aktarılır. Doğrudur. 2 de diyor K'daki yere göre potansiyel enerji L'deki kinetik enerjiye eşittir. Arkadaş burada da bir E kinetik enerji vardır ve arada da sürtünme olmadığı için potansiyel enerji L'den geçerken kinetik enerjisi de eşittir. Mekanik enerji korunmuştur. Ben sana bir şey söylemiştim. Eğer sürtünme yoksa bir sistemde mekanik enerji korunur demiştim. Doğru cevabımız 1, 2, 3. 11. soru biraz işlemli bir soru. Yani kolay işlemli bir soru. Bir inşaat vinci 200 kilogramlık yükü 4 metre yükseğe çıkartırken 100 kilojüllük elektrik enerjisi harcıyor. Buna göre vincin verimi yüzde kaçtır? G'yi de 10 alın diyor. Arkadaş şimdi benim yapılan iş MGH'tır. Doğru mu arkadaş? Bu aynı zamanda burada sistemde almış olduğum enerji demektir. Öyleyse burada M yerine 200 kilogram çarpı 10 çarpı 4'ten yapılan iş 8000 jüldür. Peki verilen iş nedir? Verilen enerji ya da bak 10 kilojülmüş. Kilo 1000 demekse 10.000 evet jüllük bir enerji verilmiştir. Öyleyse verim eşittir alınan iş bölü verilen iş. O zaman verim eşittir 8000 bölü 10.000'den evet %80 doğru cevabımızdır. A'ymış doğru cevap. Dikkat et, kolay bir soru ama tanımı içeren bir soruydu. Dikkat et. Geldik 12. soruya. Enerji ile ilgili olarak yukarıdaki yorumlardan hangileri doğrudur diyor. Enerjide ilk değerin son değere eşit olma hali evet enerjinin korunumudur. Kinetik ve potansiyel enerjinin toplamı evet mekanik enerjidir. Konumdan dolayı sahip olunan enerji yer çekim potansiyel enerjisidir. Esnek yaylarda oluşan enerji esneklik potansiyel enerjidir. Peki hangi seçenekte var bu? Denizli doğru cevaptır. Paraşütle atlayış yapan sporcu sabit hızla yeryüzüne inmektedir. Evet, burada önemli bir şey var. Sabit hız. Bak buna dikkat.
Yani bunun hızı değişmiyor. V sabit. Öyleyse kinetik enerji değişmez. Kinetik enerji artar diyor bir de. Paraşütün kinetik enerjisi artar. Hayır. Çünkü hız değişmiyor. Yer çekimi kuvveti iş yapmaktadır. Evet. Aşağı doğru benim mg kuvvetim H kadar çekiyor. Yer çekimi kuvveti iş yapmaktadır. Peki paraşütün uygulamış olduğu bir sürtünme kuvveti var. Doğru mu? İşte bu yer çekimi kuvvetine karşı da ne yapar bu? Eksi yönde, yani ters yönde negatif iş yapar. 2 ve 3 doğru cevaptır arkadaş. Geldik 14. soruya. Sırıkla yüksek atlamada sporcu belirli mesafeden koşmaya başlayarak engeli sırıkla geçmeyi dener. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Sporcunun ilk durumda kinetik enerjisi vardır. Arkadaş ilk önce belli bir mesafeden koşuyormuş. Yani bir hızı var, hareketi var. Bir doğru. Sporcu sırık ile kinetik enerjisini potansiyel enerjiye dönüştürür. Arkadaş şimdi şöyle hikayeyi birazcık şekillendirelim. Şu şekilde biz geldik. Evet buradayız. Doğru mu? Benim de şeklim nasıl güzelse. Bak şöyle tuttuk biz bunu. Tam buraya dayadık. Ve burada bizi yukarı doğru fırlatan bir esneklik potansiyel enerjisi var. Yani 2 de doğrudur. Sporcunun engeli geçtiği anda yalnız potansiyel enerjisi vardır. Şimdi sporcu yine ben böyle çiziyorum. Arkadaş burada sporcu bu tarafa doğru V hızıyla düşmeye başlar. Doğru mu? Hem potansiyeli vardır hem de kinetiği vardır. Öyleyse 1 ve 2 doğru cevap. 15. soru. Şekildeki cisim 40 Newton'luk kuvvetle 2 metre çekildiğinde yapılan net iş, bak buraya önemli, net işten bahsediyor. 60 Joule olduğuna göre cisme etki eden sürtünme kuvveti kaç Newton'dur? Arkadaş benim burada bir sürtünme kuvvetim var. Şimdi ben F net iş dediğim zaman evet F eksi F sürtünme çarpı delta X derim. Peki net işim 60 Joule eşittir. F yerine 40 eksi F sürtünme çarpı ne kadar yer değiştirdim? 2 metre. Öyleyse burası 30 eşittir. 40 eksi F sürtünmeden sürtünme kuvveti 10 Newton olarak bulunur. Basit bir soru ama kavram içeren bir soruydu. Lütfen dikkat et. Doğru cevabımız Denizli'ymiş. Geldik son soruya. K motoru 50 kilogram kütleli cismi 20 saniyede. L motoru da 100 kilogram kütleli cismi 10 saniyede, bak burası önemli, aynı yüksekliğe çıkarabiliyor. Buna göre yargılardan hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Bak dikkat et. Kesinlikle soruyor. Şimdi biz aynı yükseklikten bahsediyorsak bir tanesinin 50 kilogram, öyle söylüyor bana. Bir tanesinin de 100 kilogram olduğunu Söyledik. 100 kilogram, 50 kilogram. Şimdi bunların yükseklikleri aynıysa bunların yapmış oldukları işler eşittir. Yalan söylüyorsun. Neden? Çünkü birincisinin yani K'nın yapmış olduğu iş MGH, diğerinin yapmış olduğu iş ise yine MGH dersem buraya 50 çarpı 10 çarpı H, buraya ise 100 çarpı 10 çarpı H derim. Öyleyse işler eşit değildir arkadaş. Peki K'nın gücü L'nin gücünden küçüktür. Bak bakalım. PK evet 50 ya da 500 H bölü kaç saniyede yapmış? 20 saniyede. PL ise evet 1000 H bölü 10 saniyede yapmış. Görüyor musun? Dolayısıyla PK küçüktür PL'dir. Yani K daha gücü az olan motordur. Bence bu doğrudur işte. L'nin verimi K'nın veriminden yüksektir. Arkadaş verimi bilmek için bu işleri yaparken ne kadar enerji harcadığımızı bilmemiz gerekir. Dolayısıyla yapmış olduğumuz işin fazla olması verimimizin fazla olması anlamına gelmez. Verim neydi? Alınan iş bölü verilen iş. Ben K ve L motorlarının sisteme verdikleri enerjileri biliyor muyum? Bilmiyorum. O nedenle bunun hakkında kesinlik yok. Dolayısıyla yalnız 2 doğru cevaptır. Çok önemli bir soruydu. Güzel bir soruydu arkadaş. Doğru cevabımız Bolu'ymuş. Şimdi beni çok dikkatli dinliyorsun. 16 soruluk oldukça güzel ve seri bir soru, test çözdük. Bakın enerji kavramlarını oturtturmamız lazım. TYT kısmında bu kadarlık anlatılıyor ama 11. sınıfta oldukça bunun üzerine daha bir sürü şey eklenecek. O nedenle bazı kavramları adam gibi daha şimdiden oturtursak AYT fizikte rahat ederiz. O nedenle arkadaş bu videoları böyle sağlam bir şekilde dinleyin. PDF'inizi alın, hemen çıktınızı alın ve oradan soru çözmeye devam edin. Birkaç kitap daha ne yapın? Takip edin arkadaşlar. Videoyu bitirmeden önce kanalıma abone olmadıysan lütfen artık kanalıma abone ol. Ve arkadaşlarına öner ki bu kanalı büyütelim. Kendine çok iyi bak. Seviliyorsun. Görüşmek üzere.